Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte paranormal olayları izliyoruz. O zaman videomuz başlasın.
Uzun İçerisine girmeyi istedikleri bir mekanda kayda alındı.
Evet arkadaşlar, videomuz başladı. İzlemeye devam ediyoruz.
İçeriden bazen çığlık sesleri geliyor, bazen de neye ait olduğu anlaşılmayan gölgeler hareket ediyordu. İşte bu gençler de oraya giderek içeride ne olduğunu anlamaya çalışacaklardı.
Niye gidiyorsun?
Ama buna pişman olacak gibiler.
Dedektiflere sorun.
İzleyelim.
Yani.
Co? Co ja robisz? Kurwa, więcej. Dobra, chodź. No chodź, tutaj jest. Chodź. Kurwa, chodź. Chodź. Chodź, zamknij. No, no. Idź.
Arkadaşlar aşağı indiler. Sanki o...
Chodź, chodź, ja tu też. Obiecuję ci, że ktoś tam kurwa leży. Będziesz tu żółte. Przecież tu kurwa nikogo nie ma, debil zajebany. Jak tu nie ma?
Ne oldu be orada? Ne oldu evet.
Ja pierdolę. I co?
Ekipten birisi diğerine başka bir odada bir ses işittiğini söylemesiyle birlikte araştırmalarını oraya yönlendiriyorlar. Ses duyduğunu söyleyenin sözleri ilk başta ciddiye alınmasa da o duruma kendileri de şahit olunca burada kesinlikle bir tuhaflık olduğunu da anlıyorlar. Sesi çıkaran şey içeriden biri değildi ve az önce kontrol ettiklerinde orada herhangi biri de yoktu. Ama yine de bunlar yaşanacak. İzleyelim. Sesi çıkaranın bir paranormal varlık olduğunu söylemek için yeterli kanıt yok. Burası terk edilmiş bir mekan ve bundan dolayı da evsiz birisinin gelip yerleşmiş olması muhtemel. İçeriye yabancıların girdiğini görünce de onları korkutmak istemiş olabilir. Terk edilmiş mekanlara gitmek çoğu zaman tehlikeli sonuçlar doğurabilir.
Evet. Olabilir yani, bence mantıklı bir şey.
Hatta içerideki şey doğaüstü bir güç olmasa bile. Sonuçta en tehlikeli varlık insanın ta kendisidir. İzlediklerimiz hakkında düşündüklerinizi yazın.
Şimdi izleyeceğimiz video daha öncesinde onun videosunu izlemiş olduğumuz Mindseed T V adlı kanalda yayınlandı.
Evet arkadaşlar, şimdi bir tane daha videoya geldik.
Her zamanki gibi kendilerine bir e-posta gelmişti. Bu e-posta içerisine bazı görseller yerleştirilmiş ve görsellerdeki yerin arkasında yatan hikayesi de anlatılmıştı. E-postayı gönderen kişinin dedesi yakın sayılabilecek bir zamanda vefat etmişti. Mirası kendi çocukları arasında paylaştıktan sonra torununa da içinde yaşadığı evi bırakmak istedi ve öyle de yaptı. Torunu da evi kiraya verdi. Ancak yeni sahibi evde birkaç gece geçirdikten sonra burada yaşayan tek kişinin kendisi olmayabileceğini fark etti. Evin içerisinde açık ve net bazı sesler geliyordu. Ancak sesin kaynağı bir türlü anlaşılmıyordu. Gelen bu sesler bazen fısıltılar, bazen de koridordan yankılanan ayak sesleri oluyordu. Bu durum her gece devam etti. En nihayetinde de Mindseed T V ekibine ulaşmaya karar verdiler. Evin görselleri ve hikayesi ilgilerini çektikleri için Mindseed T V tereddüt etmeden bunu kabul etti.
Çok garip bir şey bu yani. Bizim, bizim evde böyle bir şey olsa ben direkt evi terk ederdim.
Evin içerisinde geçirdikleri uzunca dakikalar boyunca herhangi bir şey yaşanmayacaktı.
Bunlar nasıl kalmış anlayamadım.
İlk başlarda ellerindeki özel bazı kameralarla içeride geziniyorlar. E V P cihazları ile içerideki varlıklarla iletişim kurmaya çalıştılar.
Artık sesini kısayım.
Ufak tefek sonuçlar alsalar da bu onlar için yeterli değildi. Daha etkili olduğunu düşündükleri bir yönteme başvurdular. Ouija tahtasını kullanarak çok daha fazla sonuç almak istiyorlardı. Ancak tuhaf olan şey şuydu ki Ouija tahtasının üzerindeki çubuğun hareket etmesi gerekirken içerideki varlığa her soru sorduklarında diğer odada yer alan piyanodan sesler geliyordu. Ekip ipuçlarını bulacakları asıl yerin tam da o piyano olduğunu anladılar. O andan itibaren de işler korkutucu bir hal almaya başlayacak. Hazırlanın, izleyelim.
Is that you playing the piano? I don't see any more of the keys pushed down. If that was you, can you do it again? Come on, we're here now. We've got the cameras on you. And, uh, go ahead, make a sound. Fuck, I'll do it.
Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Yeah. Can you give us a little sound?
Görünüşe göre evdeki ruh eski piyanoya çok bağlı olmalı. Çünkü tek bir tuşa dahi dokunmalarına verdiği tepki inanılmaz derecede sert. Birkaç notayı daha, hatta tüm parçayı çalmaya karar verselerdi neler olabileceğini hayal etmek gerçekten zor. Tabii bu durumun ardından Mindseed T V ekibi hemen evden çıkarak geceyi otelde geçirdi. Normalde araştırmaya devam ederlerdi ancak içerideki şey her ne gerçekten de enerjisi kuvvetliydi ve her an her şeyi yapabilir. Videonun tamamını ve diğer içerikleri izlemek istiyorsanız kanallarını ziyaret edebilirsiniz. Düşündüklerinizi aşağıya yazın.
Şimdi izleyeceğimiz görüntüleri kaydeden genç kızın aynı evin içerisinde yaşadığı başka olayları daha önceki videolarımızdan birinde incelemiştik. Kısaca özet geçmek gerekirse görüntülerde gördüğünüz genç kız birkaç ay önce yeni bir eve taşınmıştı. Annesine her şeyin yolunda gittiğini gösterebilmek için bir video kaydedip yollayacaktı. Ancak videoyu çektiği esnada başına gelmeyen kalmadı. O günden sonra da kendisinin dediğine göre düzenli bir şekilde buna benzer olaylar yaşamaya devam etti. Ancak az sonra izleyeceğimiz videonun kaydedildiği ana kadar da bunları telefonuyla kaydetme gereği duymamıştı. Evin içerisinden gelen ve kaynağı bilinmeyen garip sesler işitmekle birlikte bazı nesnelerin de kendiliğinden hareket etmesi gibi olaylar yaşıyordu. Ancak zaman geçtikçe durum daha da tuhaflaştı. Genç kız bu olayları telefonuyla kaydedip paylaşmaya karar verdi. Şimdi izleyeceklerimiz öncekilerden çok daha rahatsız edici.
Mom, the power <laughs> went out. I don't want to freak you out anymore, but <laughs> oh, I think, I think it's back. Wait, there's someone out. There's someone on the back porch.
Arkadaşlar çok pis ağlıyor.
Evdeki açıklanmayan gürültülere ve sönen ışıklara
Arkadaşlar bu kız o evi neden halen daha terk etmediğinden hiçbir şeyim yok yani. Ama nedense böyle insanlar salak gibi hep orada şey yapıyorlar. Ee, hep öyle korkunç olaylar yaşansa da her zaman devam ediyorlar orada kalmaya. Sanki başka evi yok. Babasının annesinin evine gitseler daha mantıklı olmayacak mı? Böyle bizim insanlar birazcık garip ya. Biz garibiz diyorduk, başkaları da garipmiş. Neyse devam.
gözleri karanlıkta parlıyor gibi görünen gizemli bir figür de dahil oluyor. İlk başta evin önünde hareketsiz durup kızı dışarıdan seyrediyordu. Ama çok geçmeden onu korkutmak ister gibi camlara vurmaya başlıyor. Ancak insanların birçok farklı teoriyi düşünmesine neden olan genç kızın paylaştığı işte bu videoydu. İzleyelim.
Neymiş acaba?
Ne oluyor ya?
Arkadaşlar şey diyeceğim de, şimdi bu kız acaba kendisi e, illa vuruyor olabilir mi? İlla bu izlendiği şeyler izlensin diye. Bak bu da olabilir burada.
İzleyelim bakalım.
Her kimse ya da her neyse dışarıdan izleyen o tuhaf figür eve girdi ve gizemli video kaydı da aniden durdu. Belki de yaşadıkları paranormal bir olay olmaktan uzaktı. Yani kendisini korkutmak isteyen veya amacı çok daha kötü olan bir insan olabilir. Az önce izlediklerimizden sonra neler olduğu hakkında herhangi bir fikrim yok. Hesaplarında paylaştığı son videoda oydu zaten. Yaşananlar ve genç kızın sonu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazın.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Şimdi eğer bu bu video video eğer böyle devam ediyorsa neden daha fazla çekmek istiyor ki bu? Yani direkt evi terk etmiyor da öyle zırlayıp zırlayıp duruyor. Anlamadım ben bu kızın.
Gitsin annesinin yanına.
Yani evden de çıkamıyor, cesareti yok. Madem ma o, o onu yapan adamın ona cesareti varsa bu kız da cesaretlensin yani.
Annesini arasın, gelsin annesi.
Alsın eline bir sopayı vursun. Geçenlerde bir video izledim. Kadın aynen öyle yaptı. Kurtuldu adamın elinden. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Eğer <clears throat> beni seviyorsanız bildirimleri açmayı, bildirimden tümünü ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.